Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün inanılmaz kolay ve çok gösterişli şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu modeli iki renkli olarak çalıştım. Elbette tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz çok şık bir örgü modeli. Arkadaşlar bu modeli gösteren benim kendi düşüncem iki renk olması. Tek renk olduğunda bu deseni elde edemiyorsunuz. Yani görüntü itibariyle bu kadar farklı görünmüyor. Sizler dilediğiniz şekilde bu modeli çalışabilirsiniz. Hemen besmele çekerek başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayımız dört ve dördün katları arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, dokuz, yirmi. yirmi tane zincir çektim. Sanırım benim için bu kadar yeterli arkadaşlar. Hemen iki, üç, dört tane zincir çektim. beşinci zincirin üzerine bir tane üçlü trabzan. Hemen tığımı sarıyorum. Diğer zincirime de aynı şekilde bir tane üçlü trabzan ve bir tane daha trabzan çalışıyoruz. Bu kenar zincirimizi sayıya dahil etmiyoruz arkadaşlar. Bu bizim modelimiz bitene kadar kenar zinciri olarak kalacak. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Alt sıradan bir tane zincir atlıyorum arkadaşlar. Tekrar bir trabzan, hemen yanına ikinci trabzan, hemen yanına üçüncü trabzan, bir zincir. Alt sıradan bir tane zincir atlıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir tane zincir, üç trabzan olmak üzere devam ediyoruz arkadaşlar. Alt sıradan bir tane atlıyorum zincir, diğer zincirime bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan, bir zincir. Alt sıradan bir tane zincir atlıyorum. Tekrar aynı şekilde trabzanlara devam ediyorum. Bakın bu şekilde <coughs> Çok pardon. Bakın bu şekilde trabzanımı tamamladım. En son zincirime de bir tane trabzan çalıştım. Bu bizim kenar trabzanımız arkadaşlar. Modelimizin ilk sırası bu şekilde. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Hemen sıra gelen trabzanın üzerine tekrar üç tane trabzan çalışıyoruz. Yani ilk sırada çalıştığımız modeli ikinci sırada aynı işlemi tekrar ediyoruz arkadaşlar. İki sıra bu şekilde olmalı. Daha sonra üzerine modelimizin renkli olan kısmını çalışacağız arkadaşlarım. Bir zincir, bir, iki ve üç. Tekrar bir zincir, bir, iki ve üç. Tekrar bir zincir. Aynı şekilde son trabzanlarımızda çalışıyoruz. üç tane trabzanımızı çalıştık. Sonda bir tane daha trabzan çalışıyoruz. Bu bizim kenar trabzanımız. Bakın şimdi iki sıra çalıştık. Şimdi hemen diğer rengimize geçiş yapıyorum. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar, bakın bu şekilde. Burada ipimizi bırakıyoruz ve bu ilk köşeden hemen kenar zincirimize batıyorum. Bu şekilde <clears throat> hemen bir tane sık iğne çalıştım. Bakın sık iğnemizi çalıştıktan sonra tığımı üç kere sarıyorum arkadaşlar. Burada kutucuklarımız var biliyorsunuz. Hatta şu şekilde göstereyim. Birinci kutu, ikinci kutu. Biz bu birinci kutudan tığımızı geçiriyoruz. İkinci kutudan şu şekilde çıkarıyorum. Buradaki bir zinciri araya alıyoruz. Hemen burada bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir tane uzunca bir trabzan çalıştık. Hemen şu şekilde yatırıyorum. Bakın burada üç tane trabzanımızın ilmekleri görünüyor. Bir tanesini bırakıyorum, diğerine bir sık iğne, diğerine diğer trabzanın tepe noktasına ikinci sık iğne. Buradaki bir zincir boşluğuma bir sık iğne. Bu şekilde üç sayısına ulaşmış olduk arkadaşlar. Bakın.
Şimdi tekrar tığımızı iki kere ya da üç kere de sarabilirsiniz. İki kere de sarabilirsiniz. Elinizden geldiği kadar gevşek tutun arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki zincir boşluğundan alt zincir boşluğuna geçiyorum ve bu bir tane zincirimi araya alıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş. Bakın burada dörtlü çalıştım, burada beşli çalıştım. Bu şekilde deneyerek hangisi daha düzgün duruyorsa, ama elinizden geldiği kadar bence bu beşli trabzan daha uygun. Çünkü biraz kıvrılması gerekiyor arkadaşlar. Burada bir tane trabzan atlıyorum. Diğer trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. İkinci zincir boşluğuma üç. Üçüncü sık iğne. Evet arkadaşlar, bu daha güzel durdu. Bu biraz daha kısa kaldı. Biraz uzun olduğunda şu şekilde biraz kıvrılması gerekiyor arkadaşlarım. Hemen tığımı üç kere sardım. bir, iki, üç kere sardım. Zincir boşluğumdan alt boşluğa geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli bir tane trabzan oluşturduk. Hemen bu şekilde yana yatırıyorum. Burada bir tane trabzanımı atlıyorum. İkinci trabzandan başlayıp bir sık iğne. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğnemizi zincir boşluğuna. Tekrar üç kere sardım. Aynı işlemi bir kez daha tekrar ediyorum. iki, üç, dört ve beş. Burada bir tane trabzan atlıyorum. Diğer trabzanın tepe noktasına bir, iki, zincir boşluğuma üç. üç tane sık iğnemizi oluşturduk. Şimdi tekrar üç kere tığımı sarıyorum. Bakın burada arkadaşlarım, burada kenar trabzanı çalışmıştık. Bu kenar trabzanımızı bırakıyorum. Hemen aradaki boşluğa giriyorum ve alt kısımdaki boşluktan geçiyorum. Hemen burada tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli bir tane trabzan, bir tane trabzanın tepe noktasına atlıyorum. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne. Bakın burada bir püf noktası var. Hemen şu şekilde bahsetmek istiyorum. Şimdi burada iki tane sık iğne çalıştık. Üçüncü sık iğneyi Buradaki iki trabzanın, yani en son trabzanın ara boşluğuna yapıyorum. Çünkü burada sayı kaybı olmaması için üç tane sık iğnemizi bu şekilde tamamladık. Elbette bu kenar trabzanımızın da kaybolmaması için kenar trabzanımızın da üzerine bir tane sık iğnemizi yapıyoruz ve sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Hemen ilk sık iğneme bir sık iğne, diğerine ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne ve bunun gibi arkadaşlar gördüğümüz bütün ilmeklerin üzerine tek tek batıyoruz ve sık iğne çalışıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ikinci sıramızı, yani bu renkli olan kısmı tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar sık iğne çalışıyoruz. Bu şekilde sık iğnelerimizi bitirelim. Hatta şurada kenarda kalan şu ipimizi de şu şekilde arada yürütelim. Sık iğnelerin arasında kalsın. Şu şekilde tekrar sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Buradaki en son sık iğneme de bir tane sık iğne, bir zincir çekip ipimi bırakıyorum. Bakın burada kalan fazla ipimizi de şu şekilde kesiyoruz. Arta kalan ipimiz de içine saklanmış oldu. Bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi hemen diğer rengime geçiş yapıyorum. Şimdi ilk sırada ne yaptıysak aynı işleme tekrar ediyoruz. Hafif ilmeğimi uzatıyorum. Buradaki ilk sık iğneme hemen bir tane kaydırma çalışıp ipimi yukarıya çıkarmış oldum. Sizler her iki sırada ipinizi kesebilirsiniz de şu görüntü olmasını istemezseniz. Evet. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Sizler de biliyorsunuz bu bizim kenar zincirimiz. Hemen yanındaki sık iğneme bir tane trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, hemen yanındaki sık iğneye üçüncü trabzan. Bir zincir, alt sıradan bir tane atlıyoruz. Tekrar bu şekilde arkadaşlar ilk sırada çalıştığımız gibi üç tane trabzan, bir zincir çekiyorum ve alt sıradan bir tane sık iğne atlıyoruz. Bu şekilde modelimizin ikinci kurulumuna başladık arkadaşlar. Her zaman bitene kadar modelimizin alt sırada, yani iki sıra bu renk, iki sıra, yani dört sıra modelimiz oluştu. dört sıradan sonra alttaki sıraları takip ederek hangi renkle hangi işlemi yaptıysak bu şekilde modelimiz bitene kadar devam ediyoruz.
Tekrar üç tane trabzanımı tamamlıyorum. Ve burada bir tane daha trabzan. Bu dördüncü trabzan, sizler de biliyorsunuz kenar trabzanımız. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın modelimizi çevirdik. Şimdi buradaki ilk trabzanımıza tekrar trabzan çalışıyoruz. İki sıra aynı çalışmayı uyguluyoruz arkadaşlar. Bir zincir, birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Özellikle bu modeli bebek örgülerinde de çok güzel olabileceğini düşünüyorum. Bebek yelekleri, bebek hırkaları. Bir tane ana renk kullanıp şu ara rengi birçok renkle de artan iplerinizde değerlendirip çok güzel bebek battaniyesi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar trabzanlarımızı tamamladık. Kenar zincirimize de batıyoruz. Burada da bir trabzan çalışıp bir zincir çekiyoruz. İpimizi uzatıyoruz sökülmesin. Hemen bu köşeden tekrar burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Hemen burada hafif ilmeğimi uzatıyorum. Buradaki kenar zincirime hemen bir tane kaydırma çalışıyorum ve bu şekilde yukarıya çıktım. Şimdi burada ilk ilmeğimin üzerine bir tane sık iğne. Tığımı üç kere sarıyorum. Buradaki zincir boşluğumdan alt zincir boşluğuma geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli bir tane trabzan, bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzana bir sık iğne, ikinci sık iğne, zincir boşluğuma üçüncü sık iğne. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler de gördünüz. Çok kolay bir model. Gerçekten yeni başlayan arkadaşlarım bu modeli çalışabilir. Kesinlikle hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Benim anlatabileceğim bu kadar. Çünkü kaç sıra yaparsam yapayım hep aynı işlemi çalışıyorum. Takıldığınız yerlerde alttaki yaptığımız dört sıradan sonra üst sırayı da takip ederek çalışabilirsiniz. Arkadaşlar yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.